Bir gemi düşünün, bulunduğu limandan dakikalar içinde yok oldu ve 600 kilometre ötede belirdi. Yıl 1943, Amerika 2. Dünya Savaşı'nın tam ortasındaydı. Denizlerde Alman denizaltıları cirit atıyor, her yeni teknoloji bir avantaj sayılıyordu. Ve o dönemde ABD donanması akıl almaz bir şey denedi. Bir savaş gemisini görünmez yapmayı. Philadelphia deneyi adıyla bilinen bu gizli proje, elektromanyetik alanlarla gemiyi radar sinyallerinden gizlemeyi amaçlıyordu. Ama bazılarına göre bu sadece radar değil, fiziksel görünmezlik deneyiydi. 28 Ekim 1943'te deney başladı. Tanıkların anlattığına göre gemi önce yeşil bir ışıkla parladı. Ardından bir anda ortadan kayboldu. Birkaç dakika sonra yüzlerce kilometre ötede Norfolk limanında belirdi. Sonra tekrar yok oldu ve Philadelphia'da geri göründü. Ancak döndüğünde geminin mürettebatı artık aynı değildi. Bazıları duvarların içinde sıkışmış, bazıları ise aklını tamamen yitirmişti. Birkaçı hiç bulunamadı. ABD ordusu bu iddiaları kesin bir dille reddetti. Böyle bir deney hiç yapılmadı dediler. Ama tanıklar, belgeler ve kaybolan askerlerin isimleri hala konuşuluyor. Eğer gerçekten bir gemi zamanda yolculuk ettiyse belki de gizlenen sadece bir deney değil, tarihin en büyük sırrıydı. Deneye gözlem gemisi olarak katılan SS Andrew Fortescue mürettebatı Alden de deneye baştan sona şahit olmuştu ve şu şekilde anlatıyordu. Sadece geminin çapasını görebildim. Sonra o da kayboldu. Ortada artık ne sis ne USS Eldridge vardı. Bomboş denize bakıyorduk. Bizim gemide bulunan üst rütbeli subaylar ve bilim adamları korku, dehşet ve heyecan içinde nefeslerini tutarak bu inanılmaz güç başarılarını seyrediyorlardı. Gemi ve mürettebatı hem radarda hem gözlerimizin önünde yok olmuştu. Her şey planladığı gibi yürüyordu. 15 dakika sonra emir verildi ve jeneratörlerin şalterleri kapatıldı. Önce hiçbir şey olmadı. Arkasından yeşil sis tekrar ortaya çıktı ve USS Eldridge yeniden görünmeye ve ortaya çıkmaya başladı. Ama gemi nereye gitmiş ve nereden geliyordu? Sis azalırken bir şeylerin tuhaf gittiğini hissediyorduk. Hemen gemiye yanaştık. İlk önce mürettebatın çoğunun geminin yanından sarkıp kustuklarını gördük. Diğerleri ise geminin güvertesinde şaşkın şaşkın dolaşıyorlardı. Sanki hiçbirinin bilinci yerinde değildi. Yetkili ekipler gemiye girerek bütün mürettebatı kısa süre içerisinde uzaklaştırdılar ve yerlerine hazır bekletilen yeni bir mürettebat aldı. Bir iki gün sonra yeni bir deneye daha karar verildi. Gemi istenen radar görünmezliğine ulaşmıştı. Donanım değiştirildi ve 28 Ekim 1943'te deney yine yeniden aynı gemiyle tekrarlandı. Jeneratörler çalışmaya başladıktan hemen sonra Destroyer hemen görünmezlik çizgisine ulaşmıştı.
Sadece burnu ve arkası görülüyor. Arada ise bazı çizgiler belli belirsiz seçiliyordu. Sonra sadece su üzerinde tekne boyunda bir çizgi kaldı. Bir iki dakika sonra mavi bir ışık parladı ve o çizgi de yok oldu. Gemi tamamen yok olmuştu. Birkaç dakika sonra millerce uzakta Norfolk'ta ortaya çıktı. Göründükten biraz sonra bilinmeyen bir nedenle yine kayboldu ve Philadelphia'da tekrar ortaya çıktı. Bu kez durum çok ciddiydi. Tüm mürettebatın başı beladaydı. Bazıları yok oldu ve bir daha geri dönmedi. Bu olayın en korkunç bölümü ise 5 denizcinin geminin eriyen ve sonra yine katılaşan metal levhaları içinde kalmalarıydı. Bu çok feci bir durumdu. Denizcilerin birisi kurtuldu ve bir daha asla eski haline dönemedi. Aklını tamamen yitirmişti ama yapacak hiçbir şey yoktu. Bazılarının psikik yetenekleri gelişmişti. Sokakta yürürken kaybolan ve yine ortaya çıkan insanlar vardı. Manyetik alanın içinde kalan mürettebatın kaybolanlar ancak birisinin yüzüne, eline dokunmasıyla görünür hale geliyorlardı. Yani dokunmanın giysinin olmadığı bir yere yapılması gerekiyordu. Donma adı verilen bu olay saatlerce, günlerce sürebiliyordu. Hatta bir tayfa tam 6 ay donduktan sonra kurtarılabildi. Elektronik kamuflaj başladıktan sonra geminin ve mürettebatın bütünüyle kaybolup çok uzak bir yerde ortaya çıkıp ve sonra yeniden geri dönmesine neden olan neydi? Philadelphia deneyi gerçek mi yoksa kusursuz bir aldatmaca mı?